Arkadaşlar, AYDEDE Elektrik duvarı alarm sistem artık doğru düzgün kalmadı ve beyler, artık bu işi bayıldım beyler. Bu işi ben artık hoşuna gitti beyler. Alarm sistemde hiçbir şey kalmadı beyler. Alarmın tahtası, panosu da komple çıktı beyler. Kabloları da boşalttık. Bir de sensörlü lambaları başka bir yere bir de yer değiştirmiştir sensörlü lambalar. Onun ilgili ilerisinde bir dahaki videoda bunu belgeseli gelmektedir beyler. Onun bilgisini verebilirim beyler. Of, sakallarımı da uzatmışız. İyi ki de Lins beyler. Arkadaşlar, etiketlerinden kesin koyacağım. AYDEDE Elektrik hemen duvar açmış. Alarm sistem tamamen gittikten sonra beyler. O videoyu gör, izle. O videoda neler yaşanıyor.